Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> Chandra Roblox oynuyor.
Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ne açsak? PUBG açacak mı arkadaşlar? Yorum atın, PUBG mi açalım yoksa öğretmen oyunu mu açalım? Hadi bakayım.
Veya Granny.
Evet. Bakın Granny burada arkadaşlar. Biz şimdi oyuna gireceğiz, bir tane oyuna arkadaşlar. Neye girsem? Arkadaşlar şöyle koşu oyununa girelim. Arkadaşlar hadi bakayım. Bu da benim bilgisayarım.
Evet arkadaşlar, kanal sahibi Can.
Can kimdi? Evet. YouTuber isim Can Tomya. Abone olmayı arkadaşlar. Ne oldu lan? Server sahibi benim arkadaşlar. Ev sahibi de benim. Bakın arkadaşlar. Şöyle tabdan böyle böyle yapıyorsunuz tabdan. Ve koşu. Bunlar da döndürüyor arkadaşlar. Hadi neyse oynayalım. Bakın böyle hız yapmaya çalışıyorsunuz. Bu ne ya? Seviyem 56 oldu arkadaşlar şimdi. Böyle.
Neyse arkadaşlar, devamı gelecektir. Bugünlük bu kadar. Eğer yorumlara yazarsanız Granny oynayacağız. Yazarsanız PUBG falan oynayacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bebe.